Arkadaşlar bugün sizlerle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca World'daki evimi geziyoruz. Toca World diyorum ya. Toca Boca'daki. Toca Life'daki. Bir saniye, ben şeyimi açmak istiyorum abi. Kameramı açacağım. Lan bu ne? Tamam. Tamam. Neyse arkadaşlar, maalesef açamadım. Gösteriyorum o zaman. Burada kıskanç çatlayın, burayı parayla aldım. <laughs> Şaka şaka. Beleşe aldım. Biraz sonra A P K'sını vereceğim. Onda da bayağı şeyler keşfedeceğiz. Ama ilk baş bir A P K'yı indirmeden önceki evimize bakalım. Ya bir saniye ya ben. Bunu bunu bunu. Ne? Ne oldu? Ben bir şey yaptım. Kamerayı açacağım ben. Tamam. Açacağım. Tamam. Yav. Neyse, açmayacağım. Vazgeçtim. Şuraya bakar mısınız? Bence çok tatlı. Burada geri var. Burada hazır yiyecekler var. Ee, burada bornozlar var. Bu bura bak. Tam bu taraf var. Bornoz. Bu taraflar ise her şey. Ne diyebilirim ki ben şimdi? Maske. Burası da havlu yeri. Burası masamız. Masaya şu an geri <laughs> oturmaya çalışıyorum, yok. Burada geriden yemeği. Benim, ben şunu çok sevdim bu arada. Çok tatlı gözüküyor şu. Şu. Şu ve bardakları. Bence çok tatlı. Ve sünger bu şeyleri var burada da. Bir de böyle kıyafetler falan var işte. Bu da yazlık şeyler. Burada da evcil hayvanlar diyeyim. Ee, daha buzdolabına bir şey doldurmadım. Çünkü ev değiştireceğim. A P K'sını yükleyeceğim. Neyse, şimdilik bu kadar. Lütfen ama lütfen kanalıma abone ol abi. Param yok. Fakirim.